Webtekno Plus'tan hepinize selamlar dostlar. Bu videomuzda Huawei'in Wi-Fi kapsama sorununu çözen yeni router'ı Wi-Fi 7 BE3'ü stüdyomuzda misafir ediyoruz. Piyasada bunun gibi birçok ürün var ama Wi-Fi 7 teknolojisi çoğumuzun hala yabancı olduğu bir konu. Huawei'in yeni Wi-Fi 7 router'ı bize neler vaat ediyor, gelin birlikte bakalım. Ev veya ofisiniz için doğru router'ı seçerken düşünmeniz gereken birçok farklı parametre var. Meraklısı için çok eğlenceli ama bu ürünlere pek merakı olmayana bazı kavramlar sıkıcı gelebiliyor. Bana lazım olan şeyi söylesinler, gidip alayım da şu internet sorununu çözelim gibisinden direkt çözüme gitmek isteyen kullanıcılar için router özelliklerini araştırmak, önemli kavramları öğrenmek sıkıcı olabiliyor. Herkes meraklısı olmak zorunda değil sonuçta. O yüzden biz bu incelemede olabildiğince sade anlatmaya çalışacağız cihazı. Tabii ki önemli kavramlardan bahsedeceğiz. Ne olduklarını anlatacağız ama çok boğmayacağız sizi. Çünkü Huawei Wi-Fi 7 BE3 bu işlerden hiç anlamasanız da gayet kolay bir şekilde kurup kullanabileceğiniz, sizi böyle detaylara çok boğmayan bir cihaz. Henüz cihazı kurmadık bu arada. Kurulum sırasında sizlere de nasıl yapıldığını birazdan göstereceğiz. Kurulum öncesi ve sonrası hız farklarına da bakacağız ama önce isterseniz routerlara pek hakim olmayanlar için bu cihazın tam olarak ne olduğundan ve ne tarz ortamlar, evler, ofisler için uygun olduğundan bahsedelim. Routerlarla modemler aynı şey ya da benzer şeylermiş gibi anlaşılabiliyor. Konuya yabancı olanlar için çok doğal bir durum bu. Modem, servis sağlayıcısından gelen sinyali bizle buluşturan cihaz. Router ise bu sinyali her bir cihaz için ayrı ayrı atayan cihaz dostlar. O yüzden bu iki cihazı karıştırmamakta fayda var. Evde internet kullanan az cihaz varsa ve çok duvar yoksa router'ın eksikliğini hissetmeyebiliriz. Ama özellikle çok fazla cihazın aynı anda internete bağlı olduğu bir senaryoda router'la her cihaza ayrı ayrı sinyal atamak çok daha mantıklı oluyor. Aynı zamanda sinyal arttırıcı antenleri de olduğu için normalde duvarlar yüzünden hani arka odaya internet gitmeme durumlarını bu sayede önüne geçiyoruz. Peki mesela router bakarken Wi-Fi 6 yazan var, Wi-Fi 7 yazan var. Mesela BE3 Wi-Fi 7 kullanıyor. Bunların arasında ne fark var? Eğer evinizde kullandığınız modem 2019'dan sonra takıldıysa veya 2.4 GHz ya da 5 GHz olarak iki farklı versiyonda internetiniz varsa muhtemelen Wi-Fi 6 teknolojisine sahip bir modem kullanıyorsunuz. Hatta modeminiz de Huawei olabilir çünkü ülkemizdeki servis sağlayıcılarından bazıları Huawei modem tercih ediyor. Wi-Fi 7 ise daha yeni. 2023'te çıkmış bir teknoloji ve bize Wi-Fi 6'ya göre çok daha yüksek bir veri hızı ve band genişliği sunuyor. Wi-Fi 6 maksimum 9.6 gigabit hız verebilirken Wi-Fi 7 46 gigabit'e kadar hız veriyor. Ya bu Türkiye, hatta birçok ülke için çok ütopik sayılar ama bizim işimize yarayan kısım band genişliği kısmında. Wi-Fi 7 6'ya göre daha yüksek bir band genişliği sunuyor ve bu da birçok cihazın aynı anda internete bağlı olduğu bir senaryoda, örnek veriyorum bir akıllı ev senaryosunda Wi-Fi 7'nin uzun kullanımda çok daha verimli olacağı anlamına geliyor. Router ve Wi-Fi 7 üzerine şöyle kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra şimdi isterseniz Huawei Wi-Fi 7 BE3 router'ın bize neler sunduğundan bahsedelim. Cihaz gördüğünüz gibi gayet sade bir tasarıma sahip. Ön kısımda çalışır durumda olduğunu belirten bir ışığı var. Üst kısımda 4 tane anten var ve bunları dikey olarak pozisyonlayabiliyoruz. Arka kısımda ise güç girişi, 4 adet Ethernet girişi, WPS tuşu ve reset tuşu var. Router bize Wi-Fi 7 ile birlikte 3.6 gigabit'e kadar hız sunuyor dostlar ve çift band Desteği var. Yani aynı anda hem 2.4 hem de 5 GHz'e bağlanabiliyoruz. Bu da daha verimli bir Wi-Fi deneyimi sunuyor bize. Şimdi isterseniz teknik detaylara ara verip cihazın kurulumunu yapalım ve uygulama üzerinden özelliklerini aktaralım. Bu arada kurulumdan sonra öncesi sonrası anlamında hız karşılaştırması yapabilmek için şu anda 3 farklı telefondan bir hız testi alacağım dostlar. Önümde bir tane iOS, bir tane Harmony OS, bir tane de Android telefon var. İsterseniz hemen onların bir hız testini alalım. Şimdi hemen bir stüdyoda alalım. Ondan sonra biraz uzaklaşacağız. Biraz değil hatta hani bir ev mantığıyla düşünürsek, bir ev senaryosuyla düşünürsek aslında bayağı bir uzaklaşacağız ve uzaktan bir test alacağız. Sonra öncesi sonrası karşılaştırmasını yapacağız birlikte. Evet dostlar, sonuçlar gördüğünüz gibi. İsterseniz şimdi dışarı çıkalım, stüdyodan biraz uzakta bir test alalım. Şimdi hemen bir de şu ortak alanda bir test alalım. Hem de siz mesafeyi görmüş olun. Baya baya aslında uzak bir mesafede test alacağız. Şu anda gördüğünüz gibi bizim stüdyo ta en uçta soldaki ofis. Şu anda aramızda bir sürü duvar var. Biz şu anda telefonları buraya koyacağız. Az önce zaten gördüğünüz Android'imiz, bir HarmonyOS'imiz, bir de iOS'imiz var. Sırasıyla başlayalım. Evet dostlar, Android'de sonuçlar gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bir HarmonyOS'te testi başlatalım. Şimdi bir de iOS'te testi başlatalım. Gördüğünüz gibi üçünde de yani yaşam belirtisi yok desek yeridir internet hızı açısından. Android sadece biraz, yani 3 megabit kadar alabildi. Onun dışındaki iki cihazda sağlıklı bir şekilde internet alamadı. Şu an aldığımız sonuçlar için aslında telefonları eleştiremeyiz. Neden eleştiremeyiz? Zaten mesafeyi gördüğünüz hem çok uzun bir mesafe var. Ayrıca çok fazla duvar ve ekstra ekstra yalıtım var. Hem duvarların kendi yalıtımı var hem de bizim stüdyomuzun ayrıyetten tasarlanmış bir yalıtımı var. Normal sıvalara ek olarak döşenmiş ses ve görüntü için kullandığımız birçok yalıtım malzemesi var. Bunlar da aynı zamanda internetin hızını negatif anlamda etkiliyor. Biz şimdi yaşadığımız bu duruma çözüm aramak için router'ı kuracağız. İsterseniz hemen o kısma geçelim. Şimdi hemen isterseniz size router'ın kurulumunu anlatalım. Şöyle hızlıdan kutudan çıkan. Şimdi hemen Ethernet kablomuzu birinci Ethernet girişine takıyorum. Normalde kutudan bir Ethernet kablosu çıkıyor bu arada. Ama şu anda bizim modemle aramızda biraz mesafe olduğu için Biz kendi kablomuzu kullanmayı tercih ettik. Yoksa kutudan çıkan kabloyu da tabii ki gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi zaten güç kablomuzu bağladık, Ethernet kablomuzu bağladık. Bundan sonrasında telefonla devam edeceğiz. Ben şöyle ikisini şimdilik bir yana alayım. Bu arada ben şu an Huawei bir telefonla kurulum yapacağım. Ama siz tabii ki istediğiniz gibi ister Android bir cihazla ister iOS bir cihazla kurulum yapabilirsiniz. Huawei AI Life uygulaması kullanacağız birazdan. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Çünkü router'ı tüm potansiyeliyle kullanabilmek için Huawei AI Life uygulamasını kullanmamız gerekiyor. Onu da istersek iOS bir cihazla, istersek Android bir cihazla istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada en üstte zaten Huawei ağı çıkıyor. Çevrim içi olmak için dokunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu anda bizim Wi-Fi ismimiz ve şifre kısmı çıkıyor. Biz buraya bir şifre girip devam edeceğiz. Evet, şu anda router'a bağlandık. Siz de görüyorsunuz zaten iyi kalite olarak yazıyor. Şimdi AI Life uygulamasından biraz bahsedeyim size. Burada zaten uygulamaya giriş yaptığımız gibi direkt Wi-Fi BE3 cihazını görüyoruz. Eklentileri etkinleştir diyoruz. İlk girdiğimizde bir yetkilendirme şifresi istiyor bizden. Hemen onu girdikten sonra uygulama cihaza bağlanıyor. Şu anda biz bağlandığımız için ışık beyaza döndü. Şimdi hemen mesela ne diyelim? Ofis diyelim bu eve. Cihaz adına şimdilik dokunmuyorum. Mesela şu anda bağlandık ve gördüğünüz gibi bize kapsama alanını gösteriyor. Şu anda bize bir ev krokisi gösteriyor ama şu an bizim stüdyoyla bu tabii ki aynı değil. Bu sadece böyle örnek olarak konmuş bir kroki. Biz bunu hemen şu kısımdan düzenleyebiliyoruz. İstersek buraya kat ekleyebiliriz, oda ekleyebiliriz. Bu arada hani birden fazla katta kullanacaksınız. Router'dan iki tane alıp mesh sistemi de kurabilirsiniz. Bunu da destekliyor router. Stüdyo tek bir odadan oluşuyor ve biraz genişçe bir alan. Ben onu kurmaya çalışacağım şu an buradan. Burada gerekli görmediğim odaları siliyorum ve stüdyo olarak ismini güncelliyorum. Mesela burası tek odadan oluştuğu için şu anda ben burayı böyle bırakacağım. Tamamdır. Kaydediyorum. 50 metrekareden küçük olduğunu seçiyorum. Ve ayarladıktan sonra sinyali kontrol etme kısmı çıkıyor. Mesela şu an sinyalimizi ölçüyoruz buradan. Zaten <laughs> dibimde olduğu için aksi bir durumla karşılaşacağımı düşünmüyorum ama şu an zaten dibinde olduğumuz için gayet tabii ki iyi bir sinyal alacağız. Şimdi bir de diğer özellikleri göstereyim size. Burayı aslında cihazın ana menüsü gibi düşünebiliriz. Burada bağlanmış cihaz sayısını görüyoruz. Ebeveyn kontrolleri özelliği var. Burada istersek bazı URL'leri engelleyebiliriz veya işte cihaz kısıtlama, zaman kısıtlaması anlamında cihazları kısıtlayabiliriz. Burada bir güvenlik duvarı özelliği var. Bu da aynı zamanda ağ koruması işlevini görüyor. Akıllı tanılama özelliğinde ise yönlendiricinin şu anda nasıl çalıştığını görüyoruz kaba tabirle. Mesela şu anda bir oda tanımlı, bu bir odada bir cihaz bağlı router'a ve yönlendirici şu anda iyi durumda çalışıyor gibi detaylar veriyor bize. Tabii ki şu anda sadece bir oda tanımladığımız için bir cihaz ya da belki 4-5 cihaz çalışsa da bu sonucu alacağız. Ama mesela çok büyük alanlarda çok fazla cihazın bağlı olduğu, örnek veriyorum bir ofis senaryosunda bu önemli olabilir hakikaten. Onun dışında eğer istersek konuk Wi-Fi oluşturabiliyoruz. Evimize gelen misafirlerimize ya da bir iş ortamında Dışarıdan gelenler için bir konuk Wi-Fi da oluşturabiliyoruz uygulama üzerinden ve diğer özellikler kısmında da işte yönlendiricinin şifresini değiştirebiliyoruz veya Wi-Fi yönetimi ağ ayarları ile ilgili daha gelişmiş detaylara da buradan ulaşabiliyoruz. Bu arada bir yanlış anlaşılmanın önüne geçeyim. Router sadece uygulama üzerinden yönetiliyor diye bir şey anlaşılsın istemem. İstersek masa üstünden de gayet kolay bir şekilde yönetebiliyoruz router'ı. Sadece Huawei AI Life bize böyle bir kolaylık sunuyor telefon üzerinden. O yüzden uygulamayı size anlatmak istedim. Yoksa tabii ki router ayarlarını ve hatta daha gelişmiş ayarları masa üstünden de yapabiliyoruz. Bu arada biz şu anda router üzerinden anlatıyoruz ama AI Life uygulamasında bunu destekleyen bütün Huawei cihazlarla bir akıllı ev ekosistemi yönetebiliriz aslında. Bu uygulama sadece router için değil, akıllı ev konseptindeki bütün Huawei cihazlar için kullanılabilecek bir uygulama diyelim ve hız testine geçelim artık. Ben tüm cihazları, şu an diğer iki telefonu daha doğrusu router'a bağlayayım ve ondan sonra hem bir yakınındayken hem de ta uzaktayken bir hız testi alalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda 3 telefonda aynı Wi-Fi ağına bağlı ve speed test'te de aynı server'a bağlılar. Şimdi sırasıyla bir test yapalım. Şimdi 3 telefonu da router'ın yanında test ettik ve sonuçlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir de uzaklaşalım ve uzakta nasıl bir performans göstereceklerini görelim. Evet dostlar, şimdi testimizi hemen bir uzakta da yapalım. Bu arada ben size zaten mesafeyi gösterdim bir test öncesinde ama bir de eklemem gereken şöyle bir detay var. Zaten yalıtımdan bahsetmiştim, yani stüdyoda kullandığımız ekstra ekstra yalıtıma ek olarak burada bir sürü duvar var ve bu duvarlara ilaveten de bu tarafta bir elektrik odası, bu tarafta da bir malzeme odası var. Yani ne demeye çalışıyorum? Burada sinyali zayıflatabilecek bir sürü etken var. O yüzden aslında ilk başta denediğimiz testte cihazların bize sanki internet yokmuş gibi bir sonuç sunması hem mesafeden hem bu etmenlerden dolayı çok normaldi. Aslında bizim buradaki şu anda yapmaya çalıştığımız şey size ya işte sıfır internet alıyorduk da bir anda işte bine bin aldık gibi bir şey demek değil. Aslında böyle bir mesafe ve bu kadar engele rağmen bu router bize böyle bir mesafede bir internet sunabiliyor demek aslında. Bu bakış açısıyla bakarsak sanırım en mantıklısı olur. Gelin hemen deneyelim. Hemen eski yerine koyuyorum cihazları. Gördüğünüz gibi halen daha aynı Wi-Fi ağına bağlı cihazlar ve aynı serverlara bağlılar gördüğünüz gibi. Şimdi sırasıyla bir test alalım. Sonuçları ben de çok merak ediyorum bu arada. Hiç denemedim çünkü router'la böyle bir mesafeden. Hemen bakalım. Bu mesafede birebir aldık bu arada. <laughs> Neyse. Devam.
Daha acayip bir şey mi geliyor? Ha, böyle bir mesafeden bu download bence bayağı iyi. Şimdi ise gördüğünüz gibi testi yapmadan önce dediğimiz gibi hani aslında hiç olmayan bir interneti, hiç çekmeyen bir interneti bine bin yaptık gibi bir sonuç elde edemeyiz bu routerlarla. Maksimum yapabileceğimiz şey zaten mevcutta olan bir kapsama gücünü daha da arttırmak veya daha büyük bir mesafeye, daha büyük bir menzile yaymak. Huawei Wi-Fi 7 BE3 de bize bunu sunuyor aslında, testlerle de gördük. Mesela bir önceki testte çekmeyen iPhone, yani çekmediği için testte hata veren iPhone bu sefer bize 17 megabit'e yakın bir download sundu. Veya onun dışında Huawei'in sonucu şaşırttı. O çünkü 46 megabit download sundu bize. 15 megabit de upload sundu. Onun dışında Samsung da şaşırtıcı bir sonuç verdi bize. Onda da simetrik aldık yani 13'e 13. Biraz da şey malzemesi olarak söylüyorum. Hani bunu biraz da makara malzemesi olarak söylüyorum tabii ki ama yine aynı şekilde çok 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 artık böyle hani kopmaya yakın bir miktarda çekiyorken bize en azından böyle WhatsApp'a girdirecek ve YouTube'dan belki video izletecek bir internet seviyesine ulaştırdı. Bunu bir evde kullandığımızı varsayalım mesela. Diyelim ki işte modem salonda ama biz işte arka odadayız ya da balkondayız, çekmiyor. Böyle bir senaryoda bu cihaz haydi haydi yetecek seviyede bir cihaz. Bunun da testini çok abartılı bir şekilde yapmış olduk aslında. Huawei Wi-Fi 7 BE3'ü de böyle incelemiş olduk. Sizler router'ı nasıl buldunuz dostlar? Sizce fiyatına göre nasıl bir performans sunuyor? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.